Evet, sebep sonucun son bölümüne geldik. Reklamı bitirdik. Türk Devletleri Teşkilatı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli temaslarda bulundu. Reklama gitmeden bunu konuşuyorduk. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan üyeler. Gözlemciler var. Macaristan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Macaristan temaslarını da ayrıntılarını aldık az önce. Bir ortak alfabeden bahsediliyor Türk Devletleri Teşkilatı için Gaffar. Para birimi. Para da basıldı değil mi? Basılıyor, örnekleri var.
Bir, yani paranın şeyleri var. Tıpkı B R I C S'te olduğu gibi, hani B R I C S'te bir hatıra parası basıldı ya.
Evet.
Yani o bir niyet ifadesi. Yani inşallah bir gün ortak paramız da olur diye.
Olur.
Şöyle bir şey mümkün. E, çift paralı birlikler var. Ekonomi birlikleri söz konusu olabiliyor. Bu hatıra parası olarak basıldı. Yani bu bir Türk, bu Türk Türkiye Cumhuriyeti darphanesi tarafından basılmış olan bir para. Hatıra parası e, iki buçuk liraya tekabül ediyor. E, burada da işte e, Türk Birliği üyeleri Türkiye, Kazakistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Macaristan, K K T C.
Oluşturan ülkeler.
Yani üç gözlemcinin de dahil olduğu K K T C'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin burada bulunması bizim için gurur kaynağı. Çünkü biz e, Batı'nın kabul etmediği, dünyanın haksız şekilde dışladığı ülkemizi, yani bir Türk ülkesi olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni uluslararası bir birliğin içine buraya koyuyoruz.
Peki bu devletler tanıyorlar mı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni?
Arkada tanımıyorlar. Hayır, tanımıyorlar.
Yok.
Tanımıyorlar.
Zımni tanıma oluyor bu. Sarih tanıma değil de zımni tanıma.
Güzel, çok güzel söyledin.
Bunlar niye tanımıyorlar hocam? Burak hocam.
Şimdi <laughs> aslında çok can alıcı yerden vurdunuz. Bunlar tabii güzel şeyler. Ben dediğim gibi çok seviyorum böyle bir hadisede ilerlemeyi ama gerçek Türk Birliği'nin temeli önce bir Türk ulusunun dünyada zulme uğrayan zamanında bir Türk ulusunun her türlü global baskıya rağmen tanınmasından geçer. Eğer hala diğer Türk devletleri, Türkiye Cumhuriyeti gibi bir Türk yurdunu tanımakta ekonomik, siyasi, sosyal baskı altında kalacağı için tanımıyorsa daha bu işin biraz uzağındayız demektir deyip özetleyip bırakayım.
Doğru. Doğru.
Eyvallah hocam.
Doğru. Doğru bir tespit.
Ama bu kadar.
Bu çünkü dünyanın siyasi dengeleri henüz o özgürlük alanını vermiyor Türk devletinin içindeki ülkelere. Ama tabii, tabii bu bardağın boş tarafı, doğru bir şey söylüyor hocam.
Bu bir aşama yani işte.
Dolu tarafı da şu, bütün o baskıya ve basınca rağmen ve önüne kurulan vesayet kurumlarına, yapılarına rağmen Türkiye'nin öncülüğünde bir birlik oluşabiliyor. Şimdi burada ve bir de zımni tanıma diyebilir. Zımni tanıma ne? İşte siz adını koymuyorsunuz, ben tanıyorum diye ilan etmiyorsunuz ama masanıza oturtuyorsunuz devlet olarak ve bayrağını oraya koyuyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bunu e, Avrupa Birliği'nin herhangi bir teşkilatında yapması mümkün değil Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin. E, ama burada bu mümkün. Şimdi buradaki sembol ne var? Bu arkada bir e, arı bal peteği var. Bu çalışkanlığı ifade ediyor.
Hı hı.
Tabii Ne demek o çalışkanlık? İsmail Gaspıralı'nın işte fikirde birlik ilkesi. Yani bu işte birliği ifade ediyor. Şu da fikirde birliği, siyasette birliği ifade ediyor. Yani bu birlik sembolü. Şimdi paranın öbür tarafına gelelim. Bu yeni sembolü.
Madalyonun arka yüzü.
Bu Türk Devletleri Organizasyonu'nun eski adıyla Türk Keneşi'nin son sembolü. Ay Yıldız, Türklerin yani ne diyelim evrensel sembolü. Dünyadaki Türk halkların sevdiği, seçtiği, ağırlıklı olarak tercih ettiği hilal.
Hilal de varsa Müslümanlık zaten.
Zaten bu Müslümanlığı ifade ediyor. Şu anda bütün gözlemci üyeler arasındaki Macaristan dışındaki tüm ülkelerin ağırlıklı nüfusu Müslüman. Hı hı. Bir tek Macaristan farklı ama o da yani Türk Birliği'ne üye olması engel değil.
Gaffar, sana bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Rusya bu oluşuma nasıl bakar?
Olumlu bakıyor, olumsuz bakmıyor.
Emin misin?
Olumlu ve temkinli, öyle diyelim.
Belli bir kıvama gelene kadar sessiz.
Hmm.
Şöyle diyelim, Rusya'nın mevcut yani Rusya'nın
Ne güzel sordum ya.
Değerini bulmadı hocam.
mevcut Müslüman, şöyle bakıyor Rusya, e, olumluyu açalım ne olduğunu. E, Rusya'nın kendi içindeki Müslüman halklar politikasıyla uyumlu. Çünkü Rusya şu taraftan yaklaşıyor konuya. Türkiye'nin başını çektiği, yani iyi anlaşabildiği bir ülkenin başını çektiği bir birlik projesi bu bölgedeki Amerikan etkisini kırar. Bu da Rusya'nın işine gelen bir şey.
Ya davulcuya
Ama ya
Ama bravo, bari kendi aralarında birlik.
zurnacıya kaçacak.
Ama Türkiye'nin
Gaffar, o bölgede ne kadar Amerikan etkisinden bahsedebiliriz ki? Zaten Rusya'nın arka bahçesi olarak gördüğü bir yer orası
çok. Yok,
Hocam giriyor,
ya.
çok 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 çok.
Azerilerle ilişki kuruyor, Ermenistan'la kuruyor yani.
Mesela Kırgızistan, Kırgızistan üst üste iki, iki buçuk darbeye sahne oldu.
Gaffar Bey.
Ben bu soruyu sana sorma sebebim şuydu.
Hepsi Amerika tarafından yapıldı.
Şimdi insanlar yazıyorlar Trump'ın gelmesine seviniyorsunuz. Hayır, sevinmiyorum ben kendi adıma. Ne Rusya ne A B D. Yani Türkiye kendi çıkarlarını önceleyen bir dış politika takip etmeye çalışıyor. Ben hani Rusya'ya ne kadar mesafeliysek Amerika'ya da o kadar mesafeli olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Rusya şu anda Batı'da Ukrayna ile başı dertteyken buna ses çıkaramaz.
Sonuçta evet, ama o da bir emperyal devlet bence. Yani bu kadar da hani
Ya bütün devletler ilişkilerimiz öyle zaten. Bunun altında hani çizmenin öyle.
Öyle, zaten öyle yani. Bu çok özel olarak ona şart düşmeye gerek yoksa.
Biz Trump, ha bir daha vurgulamak lazım da Trump'ın geldiğine seviniyorsunuz. Yani Türkiye açısından bakarız. Bir statükoyu değiştiriyorsa bunu konuşuruz. Niye sevineceğiz? Bize ne Trump'tan?
Ya Rusya'da da bu olabilirdi. Şöyle düşünün.
hayır, Rusya'dan da kesin bir dostluk falan, yani böyle bir romantik yaklaşıma gerek yok.
Rusya'da mesela Rus
Ben kimsenin böyle bir şey beklediğini düşünmüyorum. Biz sürekli seyirciye bence haksızlık ediyoruz ya. Yani herkes her şeyin çok farkında Zafer. Herkes biliyor. Herkes her türlü bilgiye ulaşıyor.
benzer bir şeyi Rusya için de düşünebilirdik. Mesela Rusya'da bu kalp krizinden ölen muhalif lider var ya hani. Mesela o adam iktidarı alma ihtimali olsaydı Putin'den, o zaman şöyle bakardık. Yani bu adam başa geçerse Putin'e göre bize karşı daha düşmanca davranır.
Tabii Amerikan yanlısı politika izleyecek diye.
Yani öyle bakardık yani aslında. Bir de şöyle bir şey var tabii. Hani Türkiye zaten Rusya ile de bir mesafesi olmasa, Türkiye'nin bir mesafe koymasa gidip buralarda kendi işini tutmaya kalkmaz.
Yani bu Rusya'ya biraz da Rusya'ya rağmen de yapılan bir şey aynı zamanda. Yani öyle bir tarafı da var. Şimdi burada şu, bu bayrak e, hilal, yıldız, hem Müslümanlık hem Türklük e, ve o şu güneş Türklüğün vizyonunu temsil ediyor.
Evet.
Aydınlık vizyonunu temsil ediyor. Burada da bakın bir sekizgen işaret var. Şimdi izleyiciler hatırlayacaklar. Bu sekizgeni en son gene bu ekranda anlattık.
Bahçeli'nin yüzüğüne ben.
Bahçeli'nin yüzüğünde ve rozetindeydi. Evet Melih. Devlet Bahçeli'nin grup konuşması yaparken o, o sarsıcı konuşmaları yaptığı ilk grup konuşması. Sonra da ertesi gün biliyorsun İYİ Parti Başkanı Musa Dervişoğlu bir urgan atmıştı. Onu da Devlet Bahçeli bana gönderin getirin dedi. Sevgili Zafer sessiz uşak, dilsiz uşak tanımını yapmıştı burada.
Dilsiz uşak.
O fotoğrafı verirken de Devlet Bahçeli yakasına aynı rozeti takmıştı. O rozet sekizgendi.
Tamam o zaman.
Sekizgen ve mavi rozet. Bu da yeryüzüyle gökyüzü arasındaki geçiş ve Türklerin manevi birliğini, manevi ufkunu ifade ediyor. Öyle bir sembol.
Tam or
Selçuklular da kullanmış.